Artık bunun vakti gelmişti. Uzun zamandır çevremdeki herkese, evet gerçekten herkese sürekli videolara başlayacağımı, yarın yapacağım, öbür gün yapacağım. İşte bugün başladım, sabah çektim bir tane editleyip yarın kanalda gibi şeyler söylüyordum. Ama hiçbir sözümde duramadım maalesef. Elime bu konuda çok iyi fırsatlar geçti fakat şimdiye kadar hiçbirini değerlendiremedim. Yani çok spesifik video fikirleri vardı. Sadece belli günler olabilecek ve ben o şansların hepsini maalesef kaçırdım erteleyerek. Ama artık bahane üretmek istemiyorum. Ve gerçekten hayallerimi gerçekleştirmek istiyorum. Yani boş işleri bir kendime belli sınırlar belirledim.
Bir kenara bırakın.
Sırf bu video olayından kopmayayım. üç ana görev koydum kendime. üç ana görev, bunun dışında yan görevler de olacak. Bu görevler, bu görevlerden ilki iş. Bunun alt dalları da sadece YouTube. Yani bunun herhangi bir alt dalı yok. Abi çok sıkıcı oluyor ama böyle de ya. Azıcık katalım ya. Bu görevlerden ilki YouTube. En önemlisi YouTube. Çünkü diğerlerini zaten bir şekilde yapıyorum. Benim için şu an ana görevim, şu an hayattaki ana görevim YouTube. YouTube'a her gün içerik
Siktirsin amına koyayım lan.
üretmem gerekiyor. Bak her gün video atacağım demiyorum. Bu çok büyük bir iddia. Her gün video atacağım demiyorum ama her gün bir de olsa video çekeceğim. Her şekilde. Çünkü her gün on sekiz dakika video çekerseniz. İkincisi fiziksel bir görev. İdeal fizik oluşacak bir ay içinde hem de. Bir ay içinde bak. üç aydır yapamadığım hiçbir şeyi bu bir aya sığdırmaya çalışacağım. Çünkü yani bir süredir tamam spor yapıyorum da ne belli bir uyku düzeni vardı ne de beslenmesi. Şu an antrenman, uyku, beslenme üç farklı aşamada üçünde de on numara ilerleyip tarihi bir fizik olacak. Aslında şu an bir ay sonraki halimle kıyaslamak için güncel formu şuraya koyabilirim ama güncel formum şöyle bir şey. O yüzden pek koymak istemiyorum. Bir ay sonra gelişimi görürsünüz zaten. Bir ay içinde diğer kanallara da video gelecek. Orada zaten gelişimi göreceksiniz de. O kanalların da hepsi burada bu arada. beş farklı kanal olması lazım. beş ya da dört farklı kanal, tam emin değilim. Hangi, hepsine birden nasıl yapacaksın? Daha birini bile yapamıyorsun diyebilirsiniz. Bir şekilde yapacağım yani. Çünkü kimse yapamıyor böyle bir şey. Ben yaparsam tarihe geçeriz. Ya bütün kanallar için aslında kafamda bir içerik fikir var. Zaten bugün YouTube hakkında tanıdığım en bilgin insanları bir araya getirdim ve onlarla bir istişare yaptım.
Foşur foşur ev temizlemek olabilir. Büyük orta sikik.
Son üçüncü görevimde aslında en basit, aralarında yapması en basit şey ruhsal bir görev. Çünkü bu kadar video çekeceğimi söylüyorum. dört farklı kanal diyorum. Benim keyfimin sürekli yerinde olması lazım. Yani modum düşük olamaz. Ya bir süreliğine böyle gitmesi gerekiyor. Modum zaten düşse bile, düşse bile bir yerden sonra alışkanlık haline geldiği için videolara devam edeceğim. Ama bir süreliğine mental olarak çok iyi olmam gerekiyor. Bunu da yapacağım. Yani nasıl yapabilirim? Ailemle vakit geçirebilirim. Arkadaşlarımla vakit geçirebilirim ve sosyal medyadan biraz uzaklaşabilirim. Ama onu nasıl yapacağım bilmiyorum. Zaten içindeyim. Sosyal medyanın ta kendisi olacağım için sadece yani şöyle sınırlar koydum kendime. Reels, TikTok, onları sadece video paylaşmak için kullanabilirim. Kaydırma işlemi tamamen yasaklandı.
Yar bana düşmanım ol gel, düşür beni koynuna boğuver.
Sadece içerik bakma kısmı olacak ve video çekme. Günümün çoğunu ona ayırmayı düşünüyorum. Yani mesela bu video biraz tıraş olacak çünkü bir söz verdim. Artık verdiğim sözleri tutmanın vakti geldi. Bugün yayınlayacağımı söyledim bu videoyu ve bu akşam cidden sizlerle olacak bu video. iki saat önceden çekiyorum bu videoyu. Siz şu an izlemeden. Birazdan videoyu bitirir bitmez hemen editleyeceğim. Saat on birde siz bu videoyu izliyor olacaksınız. O yüzden pek biraz nanay yani. Kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz nanay ve zaten kendi aramızda bir video. İkinci kanalıma attım farkındaysanız. Bu benim ana kanalım olmayacak bu arada. Ana içeriklerimiz yine şuraya bir yere zaten Rauf diye hepsinin yanında yazmışımdır. Yazamadıysam da büyük ihtimalle yarın eklerim. Çünkü saat cidden geç olacak ben bunları hallettiğimde. Ama ama artık bam güm. Bundan önce çok fazla geri döndüğüm videosu çekmiştim. Bu onlar gibi tıraş bir geri döndüğüm videosu değil. Bundan sonra her ay, yani bundan tam bir ay sonra bir video daha denk gelecek. Bu üç görevdeki güncellemelere bakacağız. Kaç abone gelmiş, izlenmeler ne durumda, yorumlarınız varsa yorumlar, fizik güncellemesi zaten o Allah'ın emri artık her ayda bir ideal fizik. Yarın video gelir mi? Al bak en başta dediğim gibi her gün video gelir demiyorum ama her gün ben video çekeceğim. Yarın kafamda şimdi birazdan onları da planlayacağım. Yani bugün yatana kadar full onlarla ilgileneceğim. Video planlamasını yapacağım. Yarın çekeceğim videoları. Çok ya daha diğer hesapları açmadım bu arada. Sadece YouTube'dakiler var. O kanallar için, o kanalların hepsi için ayrı Instagram ve TikTok hesapları açmayı düşünüyorum. Onları da zaten yakın zamanda bu kanalın topluluk kısmını kullanabiliyorsam paylaşırım. Kullanamıyorsam da zaten Instagram'dan görürsünüz her şeyi. Onun dışında daha fazla söyleyeceğim bir şey var mı? Yani bir hayallerimi düşünüyorum şu an. Yaklaşık, evet, yaklaşık on beş gün sonra falan on dokuz yaşına gireceğim. on sekiz yaşına gireceğim doğum günümde şöyle bir dilek dilemiştim. Bundan bir sene sonra inşallah yüz bin abonem olur. Rahat olur diyordum hatta. Bir sene sonra değil. Ben bu hesabı, ya ben bu hedefi koyduğumda üniversite sınavında çalışıyordum. Sınav geçti ve yazın için tekrar bu hedefi koydum ama hiçbir şekilde devamlı gelmedi çünkü yapmadım. Yani yapıp da ulaşamasam hadi neyse bir şey derdim de hiçbir şey yapmadım. Sürekli söylüyordum ya, zaten siz de sürekli soruyordunuz. Yani nerede kaldı? Yak mı geçiyorsun bizde? Makara mı yapıyorsun? O kadar senin videolarını bekliyoruz lan diyordunuz. Siz değiliz zaten. Anam babam bile bekliyordu yani. Babaannem, annem, bütün sülale benden video bekliyor. Yani artık izleyecek içerik de yok YouTube'da bu. Siz de fark etmişsinizdir zaten. En iyisini yapmak istiyorum ve dikişi tutturursam çok başarılı olacağımı düşünüyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Sizi çok seviyorum.
Umarım bu tarihi bir sürecin başlangıcı olur. Böyle nanay yani iki sene sonra tekrar bakayım. Ha ben bu zaman YouTube'a geri dönmüştüm. Ondan sonra hiç video atmadım dediğim bir dönem tekrar olmaz umarım. Bu kadar. Daha fazla diyeceğim bir şey yok. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.